Bizler problemleri, dertleri paylaşarak onları problem olmaktan çıkartan bir medeniyetten geliyoruz. Bugün bu anlayış aynen tecelli etti. İşte bakın, yağmur yağıyor ama yağmura rağmen bunu dert edinmeyen kardeşler topluluğu her şeye rağmen bu arada binlerce insan aynı sofrayı paylaşarak Ramazan'ı beraber idrak etme anlayışı içerisinde bir araya geldi. Bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Rabbime şükrediyorum. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Soframızı paylaşıyoruz. Sorunlarımızı paylaşıyoruz. Dertlerimizi paylaşıyoruz. Sevinçlerimizi paylaşıyoruz. Ve güçlü, güçlü ve samimi iki dost, birçok dost olarak inşallah geleceğe beraber yürüyoruz. Rabbim geleceğimizi bereketlendirsin, birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Bu dostluk, bu güzellik, bu bereket hiç bozulmasın. Rabbim artırsın diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
İstanbul Eyüp Belediyesi iftar sofrasını Makedonya'nın Gostivar şehrine taşıdı. 3000 Müslüman, Türk ve Arnavut oradaydı. Hep birlikte dualar ettiler, oruçlarını açtılar.
Kardeşlik bağları Ramazan'da bir kez daha kuruldu. Eller semada buluştu. İstanbul Eyüp Belediyesi Makedonya'nın Gostivar şehrinde iftar programı düzenledi. 3000 Müslüman, Türk ve Arnavut oradaydı.
İftar olduğu için, bir kardeşlik atmosferi oluştuğu için, Türkiye'den geldiğimiz için, aynı duyguları, düşünce yaşadığımız için o sevinci bize paylaşmak adına gelmişler.
Önce ilahiler okundu. Sohbetler edildi. Ezanla birlikte oruçlar açıldı. Unutulmayacak bir gün yaşandı.
Renderforest.com.